Evet Nisa, biraz önce 280 kaçıncı kattaydık? <laughs>
280.
Küsürdeydik her neyse.
Aynen küsür.
Şu anda 435. kattayız ve oyunda sıralamamıza bakıyoruz arkadaşlar.
Evet. Biz öndeyiz.
Birinciyiz. Şimdi herkes bizim binamıza gelecek. Oradan atlayıp para kazacak, tamam mı?
Evet.
Kuleni aç diyor bak. Sadece arkadaşlar yaptım ya da kuleyi kapat yaptım. Bak şimdi. <laughs> Kimse bizim buradan uçamayacak arkadaşlar ve kimse bizden daha yükseğe çıkamayacak.
<laughs> Evet. Para alamayacak.
Evet. Şimdi Nisa şöyle yapalım o zaman.
Efendim?
Hadi bakalım yarış başlasın. En uzağa kim uçuyor? Ben atladım.
Tamam.
En yüksek skoru hangimiz kazanacak bakalım.
Evet.
Hadi bakalım bakayım.
Arkadaşlar ikimiz de aynı yere gidersek yorumlarda kim kazansın onu siz belirleyin.
Evet, yorumlarda ama kesin yazın arkadaşlar. Videoya da like atın lütfen.
Evet. Evet.
Bakalım kaç puan alacağım.
Bakalım.
Oo, 5.66 metre.
<laughs> Yine de az.
Hadi bakalım sıra sende. Atla bakalım.
Söyleyeyim. Sen çünkü zıplamadın. Zıplamadan atladın. Bak böyle atlayacaksın.
5.66 mıydı benim?
Bilmiyorum. Aynen 5.66 milyon.
Tamam bak. Bakalım.
Milyon. <laughs> Milyon.
Bakalım beni geçebilecek misin?
Oha.
Ama bu arada tek atlayışta kaç milyon para kasıyoruz?
Vallahi bilmiyorum.
Bakalım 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 bakalım.
Aa, aynı yere geldik.
Aa yok, beni geçtim biraz. 66 idi benimki.
Aa.
Sen 67 yaptın.
İyi oldu.
<laughs> Şimdi bir kat daha yükselteyim. Bir kat daha yükselmiyor mu?
Evet.
Aa yükselmiyor.
Yok.
O zaman ne yapıyorum?
Paramız yetmiyor.
O zaman geri geri atlayayım mı?
<laughs> Tamam.
<laughs> Ya olmadı. Olmadı. Bu arada uçağımızda kaç level olduğunu hatırlamıyorum ama sonlarda bir şeydi ya herhalde.
Böyle. Arkadaşlar bu asker uçağına benzemiyor mu? Jeti midir?
Bak jet bak.
Aynen asker jetine benziyor.
Böyle böyle hızlı uçabilen uçak var mı?
Ha?
Çok hızlı uçuyor bak. Tek atlayışta 5 milyon.
O. <laughs> Aynı yere geldi.
Abi bir de 400. kattayız Nisa.
Aynı yere geldi. <laughs>
Evet aynı yere geldi. Bak bak. Oo 66 65 level'mış bizim uçağımız. Gördün mü?
Aa, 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 aa.
Evet, şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Eğer efsane bir like gelirse şunu alabiliriz değil mi?
Evet.
Çift kanatlı uçak alabiliriz.
Aynen. Çift.
Nisa son yarışımızı yapıyoruz o zaman, tamam mı?
Tamam.
19. kattayız ve zıpladım.
Hop.
Bakalım.
Evet. Kim kazanacak?
Uçağımız.
Kim?
Uçak da fena değil ama değil mi?
Uçabilecek mi? Aynen.
Üzerindeki desenler falan.
Asker jetine benzemiyor mu?
Sanki böyle anakart gibi.
Aynen.
Evet, uçağımızı kapattık. Paraşütle iniş yapıyoruz. Sert.
Pembe paraşüt.
Sert bir iniş yaptık. 19.7 saniye uçmuşum.
<laughs> Gene aynı yere geldi.
Sıra sende. 19.7 saniye uçmuşum. Bakalım.
Arkadaşlar gene aynı yere geldi.
19.7 saniye Nisa, unutma benimkini, tamam mı?
Arkadaşlar like atın da bu babamı geçeyim ya.
<laughs>
<laughs> Duydunuz mu beni acaba?
Evet, duydular.
<laughs>
19.7 Nisa, unutma.
Aa, o aynı yere geldik.
19.6. Galiba ben kazandım ama bilmiyorum.
Yo yo yo, ben kazandım.
Acaba sen mi kazandın ben mi? Yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı?
Ben kazandım.
Hadi bakalım arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like like like.